Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Oto Yıkama Simulator oynuyoruz. Ben de YouTube'da gezinirken, oyunlara bakarken denk geldim bu oyuna. Hoşuma gitti. Ben de yükleyeyim ve bu kanalda sunayım dedim size. Hadi oyuna geçelim. Arkadaşlar ben birkaç tane açtım böyle, yani da oynamadım bile zaten, görüyorsunuz. Kaç dakika oynadım belli. Yani deneme amaçlı deneyeyim dedim. Yani en baştan başlayayım sizinle birlikte. Yeni oyun diyorum ve boş kayıt diyorum. Ve oyuna başlıyoruz. İlk başta öğrenme amaçlı olacak oyun tabi. Yani bu, bu bölümde sadece belki eğitimi yüklerim. Ondan sonra gerisini beğenirseniz getiririm. Bu arada oyun çok açmış ya. Benim sesim inşallah iyi geliyordur. Şimdi ne oluyor burada? Açılışını mı yapıyoruz biz? İzleyelim bakalım ne oluyor. Açılışını yapıyoruz galiba. E, araba satıyoruz. Ve kazanan bu biz miyiz acaba? Ne oluyor lan? Olay ne burada acaba? Ha, bu adam biziz. Elimle gösteriyorum ben de ya. Aha. Telefon düştü.
Al kırdım kırdım. Al.
Ha, geldik. İnşallah videoda şu mudur o ekranı? Ben de şu an gayet akışta. Şimdi C butonu ise ardından telefonu kaldır. Ha, bir dakika. Aracı yıka diyor. Ha. Yerdeymiş lan. <laughs> Tap diyor. Öğreticiler. Okey, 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 okey. Okey. Tamam. Yıkama etmek için al diyor. Kaporta temizleyici aldık. Buraya geldik. Daire menü açmak için tıkla diyor. Sonra bunu alacağız. Köpük püskürtme. Arabayı köpükle kapatmak için masa köpüğünü tamamdır. Arkadaşlar bu oyun daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni ve like atmayı unutmayın. Sizin görüşleriniz benim için her zaman çok önemli. İnşallah hep birlikte güzel yerlere geleceğiz. Hop, siz bu arabaya ne yaptınız lan? Bu kir ne? Oy maşallah. Oğlum bu spor araba değil mi? Arabanın haline bak. Ne, ne hale gelmiş araba. Vay be. İyice köpükleyelim iyice. İşimizi güzel yapmamız gerekiyor.
Yükledik galiba ya. Her yeri. Ha, okey. Şimdi durula. Ha. Ekipman menüsünü aç. Basınçlı oto yıkama diyor. Yıkayalım. Çok güzel değil mi ya? Baksana sen. Oo, ne yapıyoruz? Böyle yapalım. Olmaz sana ya. Olmuyormuş. Şimdi köpekler gidiyor ya. Yıka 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 yıka. Su falan çıkaramadım. Hop. Burada işimiz demek ki oto yıkama. Biz şu an biri için çalışıyoruz sanırsam. İlerleyen bölümde e, kendi işlerimizi açacağız. Şu an sadece oyun öğretiyor. Karakterin ismi, ben yıkama ismini Can Oto yapacağım ya. Soy ismi. Can Oto gayet de güzel bence. İyice yıkadım. Okey. Epey az kalmış. Nerede kaldı? Nerede kalmış? Ha, bitti. Okey. Şimdi neyi sil diyor? Corsair'i sil. Hop, şimdi ne yapıyoruz? Bezimizi alıyoruz. Arabayı siliyoruz. Yıka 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 yıka. Yıka diyorum ya. Sil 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 sil. Ha, kullanılan aracın şu an kirlilik derecesini görmek için bas. Okey. Ha, R'ye basıyoruz ki suyunu sıkalım bezin. Çünkü ıslak ıslak araba silinmez, iz bırakır. Okey. Yanları da silelim iyice, içimizin ayrıntısına kadar yapmamız gerekiyor. Aklıma şey geldi ya. Neydi onun adı? Dövüş kulübünde bir sahne vardı ya. Gençlerin hepsi pompa. Neydi o, o orada bir söz vardı ya.
Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor. Garsonluk yapıyor. Ya da beyaz yakalı köle olmuş.
Neyse siz anladınız ne demek istediğimi. Beyaz yakalı köle. Onun tarzı.
Ne alaka lan?
Hop, temizle temizle. Buraları temizleyelim iyice. Hop. Arkadaşlar oyunu beğendiyseniz lütfen görüşlerinizi bildirin bana. Altta da kalmış. Hop, güzelce suyunu, suyunu sıkalım bunun. Bunun daha kolay yolu yok muydu ya? Hop. Buralarda kalmış. Bunu bir sıkamıyoruz şu an. Üst kalmış.
Bayağı yer kalmış lan, bu ne? Hoppa. E, camlar farklı, baştan başka başka bir de sileceğiz diye biliyorum. Abi ufacık bir de kalsın yani, o kadar da görmezden gel ya. Allah Allah, oyun sen de var ya, iyi şeyini çıkardın ha. Hop. Nere var? Camlar mı kalmış? Hemen abicim, hemen. İyice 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 durulalım. Buralar kalmış. Ama araba yıkandı olarak gözüküyor. Şimdi gidelim raftan alalım. Bunu koyalım. Cam setini alıyoruz. Okey. Hmm. Buradan ha, bunu alıyoruz. İyice sıkıyoruz. Basılı tutunca olmuyor mu? Bezimizi alalım hemen. Hemen bu camı durulayalım. İz kalmasın. Akşamda çocuklarla vakit geçireceğiz. Bu nedir ya? İş güç anca ya. Ailemize vakit ayıramıyoruz. Hop, okey. Bundan da çıkacağız şimdi. Ha, sonraki pencere A D diyor. Bak, buralara şey olması oyunun güzel açısından. Bu arabanın dışına da geliyor ya hep su. Güzel ayrıntı yani. Adını diyemedim. Buralarda silimiz kalmasın. Bak. Sonraki cam. Okey. Sinyal dur. Bu ne? Arkomen. Arkomen dur lan. Her şey de köpük. Tıraş köpüğü. Temizle temizle temizle. İyi, bu da tamam. Geç diğer cama. Köpüğümüzü alalım. Köpük diyorum bak. Cam. Köpüğümüzü alalım. Okey. Hemen bezimizi de alalım. Temizleyelim. Araba gayet temiz oldu. E şimdi araç içi değil mi? E S C'den çık. Çıktık. Hop, gelip buraya bunu koyuyoruz. Araç içi temizlemeye alıyoruz. Aldık. E, kapıyı aç. E, gir. E, alet yok. Çöp kutusu. Araba süpürgesi. Ha. Ama dur. İlk önce köpük sıkıyoruz. Bunu basılı tutunca olmuyor mu ya? Tek tek sıkmamız gerekiyor böyle. Ha, her yerde alıyor ama.
Vay be. Oyun ama güzel ya. Ben oyunu sevdim. Hep hayalimmiş diyormuşum. <laughs> Oto yıkama. Ama araba yıkamayı ben çok seviyorum nedense. Neden sizce? O araba yıkamak benim hoşuma çok gidiyor. Gerçek hayatta da yani. Versin araba yıkarım yani. İç dış. Her türlü. Bak normalde temizlik yapmayı istemem. Ama araba araba konusu olunca temizlikte ayrıntısına kadar girelim arabada. Hop. Buralar kaldı. Okey. Ne diyor? Çık değiştir. Okey. Bunu temizledik. Şimdi bunu alıyoruz. Burada köpüğümüzü sıkıyoruz. Güzelce köpükleyelim. Tertemiz yapalım arabamızı ki işimizi hakkıyla yapmamız gerekiyor bizim. Ki bir daha da bize gelsinler ki para kazanalım. Hop. Hemen süpürgemizi alıyoruz. Güzelce her yerini ayrıntılı şekilde temizliyoruz. Arkadaşlar başka ne oyun isterseniz söyleyin, yazın. Şimdi aklımda birkaç tane daha oyun var. İşte hikayeli oyun olunca pek izlenmiyor kanalımda. Hani uzun oluyor çünkü. Uzun olduğu için de izlenmiyor pek. Hani çünkü bir hikayeyi tamamlamak, hani bölüm olarak yapsam bir bölüm neredeyse elli dakika falan, kırk dakika çıkıyor. kırk dakikada kimse izlemiyor. Benim de yapasım gelmiyor. Şahsen yani. O yüzden ne yapmamız gerekiyor bilemiyorum. Ha, paspaslar kalmış şurada. Bir şey anlatırken unuttum. Hemen köpükleyelim. Okey. Sonra süpürgemizi alalım hemen. Okey. Hemen geri geliyoruz. Kapıyı kapatalım. Diğer tarafa geçiyoruz. Okey. Diğer paspasımızı alıyoruz. Ve köpüğümüzü sıkıyoruz. Burayı da tertemiz yapıyoruz. Bunu da tertemiz yaptık. Bunlar neye kaldı lan? Aa. He ana. Bak bak. Az kalsın kirli kirli götürüyorduk ya. Bunu da alalım. Ay dur, pardon pardon, al bunu. Köpüğümüzü sıkalım.
Demek ki yeşil yanması gerekiyor etrafında. Ben onu bilmiyordum. Öğretici olduğu için öyle şu an. Gösteririm diğerlerini de bilmiyorum. Okey. Kapatalım bagajımızı. Aç kapıyı aç. Hop, bunu da alalım. Bu da tamam. Abi şimdi eve dönme zamanı. Kutumumuzu koyalım. İş temizleyelim güzelce. Dükkan temiz galiba zaten. Dükkanın güzel. Bak, geçemiyor muyuz buraya? Geçemiyormuşuz. O zaman evimize dönelim. Hadi bakayım. Drop gibi ya. Pardon. Aha. Aha. Şehri su bastı. Kapattık dükkanı. İlk iş günden. Ding. Klik. Aha. Bizim karakterimiz. Görev seçmek için bilgisayara git. Gidelim abicim. Koşalım. John Jones. Nasıl bir isim lan bu? Görevi kabul edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Okey. Mevcut görev seç. Arabayı bırak abicim. Zaten temizleyeceğiz. Arabayı yıka. Mağaza. Cruiser. Ne oldu lan? Cruiser temizlemesi de alıyoruz. Tamam. Hakkını yerleştir. Yıkama almak için belirtilen noktaya gidelim abicim. Kaporta temizleme. Alalım. Arabayı yıka. Ya aldık oğlum şeyi. Ha, almamışsın. Pardon. Bu daha çok köpük sıkıyor lan sanki. Bana böyle geldi. Tek kaporta mı yıkıyorsun diye? Yo. Arabanın her yeri. Varmış. Hızlıca buraya köpükleyelim. Şu anki yer bizim dükkanımız sanırsam. Yani ya- yanlış değilsem. Biz az önce e, orada başkasının çalışıyorduk. Ama o diyeceğim de o eğitimdi ya. E şimdi yanlış bir şey söylemek istemiyorum ben.
Hop. Arkası kalmış. Arabaya köpük yedik. Okey. Şimdi yıkayacağız. Ama, ama bu çok kötü ya. Oy. Araba güzelmiş ama. Hop. Vallahi tamamdır. Araba yıkadık. Ama her yerde bir şey kalıyor illa ki ya. Ha, şimdi bilgisayara geçiyoruz. Kullan. Fotoğraf çek. Ama arabayı bir durulasaydık la. Sıksak mı acaba arabayı ya? Mesajı bir daha gösterme. Evet. Kaç yıldız aldık? dört yıldız mı? Yani yine hiç çoktan iyidir. Kullanıcının kilitli resmi açmak için dokun. Ha, bak. Bu kirli haliydi, bu temiz hali. Güzel güzel, iyi, işimizi iyi yapmışız. Bence bugünlük bu kadar yeterdi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Auto Yıkama Simulator'ın daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.